Merhaba arkadaşlar. Mesela bir sıkıntınız varsa anında, mesela diyelim oturmuşsunuz ya da büronuzda çalışma yaparken herhangi bir alan, anda, herhangi bir anda bir sıkıntı geldi ya da daha öncesinde bir sıkıntınız vardı. Sizi sıkan, aşağı çeken, şöyle çalışma yap, şöyle bir soru sorarsanız bu size ait olmadığını, ait olmadığını bilince kanıtladığı için bu söyleyeceğim cümle sizden çıkmış oluyor. Yani size ait olmamış olduğu için, yani bilinçaltı bunu o şekilde kodladığı için, o şekilde algıladığı için bu, bu soruyu sorduğunuzda size kim olduğunu zihninize getirecektir. Şöyle soru sormanız gerekiyor. Mesela diyelim benim bir sıkıntım var, kalbime bir sıkıntı girdi. Diyeceksiniz ki bu sıkıntı kime ait? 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 Bu sıkıntı kimden bana yansıyor? Diyerek bu şekilde sürekli sorduğunuzda, sürekli aynı şekilde aynı soruyu söylediğim gibi sorduğunuzda bilincinize kime ait olduğunu getirecektir ve daha sonra bu bana ait olmadığı için serbest bırakıyorum ve iptal ediyorum ve evrenin sonsuzluğuna gönderiyorum şifalanması için Yüce Rabbime iletiyorum diyeceksiniz. Bu kadar. Ve içinizdeki sıkıntının geçtiğini göreceksiniz sevgiyle.